Selamun aleyküm. Geçtiğimiz günlerde Suriye'de tarihin dönüm noktalarından birine şahit olduk. Suriye'de Baas rejimi devrildi ve Suriye Milli Ordusu yönetimi devraldı ve bir sivil geçiş hükümeti kurulduğunu açıkladı. Herkes, hepimiz peki bundan sonraki süreç nasıl olacak sorusunu sorarken ben size konuyu tarihsel süreçte biraz daha geriden alıp Suriye meselesinin her merhalesini zihninizde karanlık nokta kalmayacak şekilde çok uzatmadan tabi muhtasaran anlatıp seksen yıllık sürecin tamamını müşahede etmenizi ve bugünü en iyi şekilde yorumlamanızı sağlamaya çalışacağım. Tamamını dinleyince zaten Suriye için gelecekte sürecin nereye gideceğini siz de öngöreceksiniz. Hazırsanız anlatmaya başlıyorum. Vetirenin yani sürecin başına gelelim ve tarihler bin dokuz yüz on sekizi göstersin. Devlet-i Aliye birinci Dünya Savaşı'ndan malumunuz mağlup ayrıldı ve Orta Doğu'dan çekildi. Geride kalan coğrafya ve halklar bildiğiniz üzere kağıt üzerinde bağımsız olsalar da tamamı batılı devletler tarafından bölüşüldü ve yağma edildi. Kısaca izah edersek İran'da İngilizlerin desteğiyle Şah Rıza başa geçip batıya teslim olmuştu. Suudi Arabistan'da yani Hicaz'da yine İngiliz güdümünde önce Şerif Hüseyin ardından Suud Hanedanlığı başa geçirilip batıya teslim oldu. Mısır zaten İngiliz mandası, Filistin hakeza İngiliz işgali altında Yahudilere taksim edildi. Ürdün'ü zaten Yahudilik serisinin e, sanıyorum son videosunda anlatmıştık, hatırlayın. İngiliz Başbakanı Churchill'ın ifadesiyle söyleyelim. Kahire'de bir öğleden sonra bir kalem darbesiyle kurduğum ülke diye bahsettiği suni bir ülke Ürdün. Suriye ve Lübnan malumunuz resmi olarak Fransız mandası olmuşlardı. Irak'ta İngiliz mandasıydı tabi. Yani Orta Doğu'nun Osmanlı'dan sonraki görünümü, Batı özgürlüğüyle tanışmış görünümü bu şekildeydi. Biz videomuzun konusuna Suriye'ye dönelim. Öncelikle şunun altını çizelim. Bu saydığımız ülkelerdeki sömürge olma, manda olma hali, yani Batı'nın güdümünde olma hali Orta Doğu coğrafyasındaki Arap halklarının isteğinin dışındadır. Bu noktada haksızlık etmeyelim. Orta Doğu halklarının böyle bir seçim hakkı yoktu. Olsaydı da seçimlerini Batı'ya yüzünü dönmek şeklinde yapmazlardı ki yapmadılar da zaten. Hemen örneklendirelim bunu. Evvelki videolarda anlatmıştım. Cumhuriyet'in kuruluşundan bir gün sonra yirmi dört Nisan'da mecliste bir gizli oturum yapıldı. Bu gizli oturumlarda konuşulanlar uzun süre kapalı kaldı fakat daha sonra meclis bunları e, gizli celse zabıtları adı altında dört cilt halinde basıp yayınladı. seksen yılında basıldı yanılmıyorsam, bende de bir tane mevcut hatta. Bu yirmi dört Nisan günü yapılan gizli celsede Mustafa Kemal'in şöyle bir konuşması mevcut.
Faysal bize müracaat etti. Parantez açayım burada. Faysal Hicaz'da Devlet-i Aliye'ye baş kaldıran Şerif Hüseyin'in Suriye'ye lider olarak tayin edilen oğludur. Parantezi burada kapatıyorum. Devam ediyorum. Faysal bize müracaat etti ve dedi ki biz Fransız mandası olmak istemiyoruz. Bize yardım edin ve bunları atalım ve biz size bağlanalım. Biz size yani hilafete bağlanmak ve Türklerle birlikte yaşamak istiyoruz dedi. Yine konuşmasında devam ediyor. Tabi bunlar onun kendi düşünceleri değildir. Şüphesiz ki Suriye halkının yoğun ve ısrarlı talebi onu bize gelmeye ve bu teklifi bize yapmaya mecbur etti diyor Mustafa Kemal. Yani Suriye halkı Türkiye'ye ve hilafete bağlı kalmak yönünde irade ortaya koymuştur. Uzatmayalım, Mustafa Kemal Suriye halkının bu talebini reddettiğini anlatmıştır. Konuşma metninin tamamı için esere müracaat edebilirsiniz. Kısaca Batı'ya teslim olma, Batı'nın sömürüsünde, güdümünde olma, Orta Doğu halklarının kendi seçimi değil, Batılı ülkelerin bu halkların başına tayin ettiği liderlere verdiği bir ev ödevidir. Suriye'nin bizden kopartılışına daha geriden başlarsak, esasen Suriye bizim yani Devlet-i Aliye'nin bir vilayetimizdi. Merkezde Şam'dı, Halep'te bir sancaktı yani şehriydi. Suriye'nin elden çıkışı da Filistin'in elden çıkışıyla aynı sebepledir. Filistin cephesinde Eylül bin dokuz yüz on sekizde tarihimizde rastlanmayacak şekilde ansızın geri çekilen ve yaklaşık beş yüz elli kilometre boyunca durmadan ricat eden, yani deyim yerinde ise kaçarak geri çekilen ordu Halep'in güneyinde Nibili kasabasına kadar çekilmişti. yedinci Ordu'nun bu çekilmesiyle hakimiyetimiz Halep'e kadar gerilemişti ve zaten bu çekilme neticesinde Mondros'u kabul etmek zorunda kaldık ve Mondros'u kabul ettiğimiz o an yani otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde hakimiyetimizdeki yerleri misak-ı milli olarak kabul ettik. Halep bu yüzden misak-ı milliye dahildir. Yani mağlup bir devletken asgari vatanımız budur dediğimiz ve kabul ettirdiğimiz sınırlar dahilindedir Halep'te. Zaten Türklerin Müslüman olmasından sonra Batı'ya, İslam dünyasına yürüyüşlerinde ilk yerleştikleri yer İran, ardından Irak, hemen ardından Suriye'de. Buralardaki Türk nüfusunun temelinde bu vardır. Tabi bu tarihsel süreçte Türklerin bu bölgeye ilk yerleşim safhalarıdır. Şecere-i Terakimede geçer. Filistin'de bile yani o dönem on üç büyük Türk aşireti vardır diyor. Hatta size ilginç gelecek. Suriye'nin ekserisi Türktür. Sokaklarda gördüğünüz Suriyelilerin belki kendilerinin dahi haberi yoktur bundan. Ekserisi Türktür. Eğer Halepli ise zaten çok yüksek ihtimal Türktür. Halep öyle bir şehir ki e, Arap Alevisi olan darbe rejiminin yani Hafız Esed'in altmış üçte darbe yapmasından önce Halep'te bir kişi eğer medreseye gitmediyse Arapça bile bilmiyordu. Yani sadece Türkçe biliyordu. Tamamına yakını Türktür Halep'in. Bu size garip gelebilir. Hatta biraz yadırgayabilirsiniz, kızabilirsiniz.
Tabi Arap milliyetçisi Nusayri rejiminin ağır asimilasyon politikası nedeniyle yaklaşık altmış yılda birçoğunun Türklüğü soyadından ibaret kalmıştır. Yanımda çalışan bir arkadaş vardı şantiyede, soyadı Bıraktar, Halepliydi. Türkçedeki bayraktar kelimesinin zamanla işte Bıraktar olmuş orada. Halep'in Suriye'de en yoğun Türk nüfusunun yaşadığı yer olmasının bir başka sebebi de Büyük Selçuklu'dur. Şöyle izah edeyim. Büyük Selçuklu Devleti kısa ömürlü olmuştur. Yanılmıyorsam yüz yirmi yıldır onların hüküm süresi. Bunun sebebi neredeyse bu yüz yirmi yılın üçte ikisinin hanedan üyelerinin kavgasıyla geçmesidir. Kardeş katline Osmanlı'daki gibi cevaz vermemişlerdir. Zaten Osmanlı onlardan aldığı bu dersler ve ibretle bu kardeş katli meselesine cevaz vermiştir. Doğruluğunu yanlışlığını tartışabilirsiniz. Meselemiz bu değil. İşte Büyük Selçuklu yıkıldığı zaman ardında dört tane devlet bırakmıştır. Onlardan biri de Suriye Selçuklu Devleti'dir ve bu Suriye Selçuklu Devleti'nin payitahtı, merkezi, baş şehri Halep'tir. Halep'teki Türk nüfusunun sebebi budur. Bir de tabi Nurettin Zengi faktörü vardır ki Selçukluların Halep Atabeyiydi. Kendisi Türktür ve hak ettiği kıymeti görmese de, hak ettiği kadar tanınmasa da bizim tarihimizin en kıymetli, en önemli şahsiyetlerinden biridir Nurettin Zengi. Onun da bu Halep'in Türk kimliğini muhafaza etmesinde büyük katkısı vardır. İşte Halep'in Türk oluşunun böyle tarihi sebepleri vardır. Biraz fazla geriye gittik farkındayım ama inanın temel ne kadar sağlamsa üzerine meseleyi inşa etmek o kadar kolay ve sağlıklı oluyor. Şimdi yakın tarihe bin dokuz yüz on sekize tekrar dönelim. Suriye'nin Osmanlı'dan kopartılması, kopartıldıktan sonra ödül olarak Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'a verilerek yeni bir yönetim kurduruldu Faysal'a. Fakat sadece iki yıl sonra Suriye ve Lübnan Milletler Cemiyeti'nde yanılmıyorsam Fransa mandası olarak ilan edildi. E, Fransız askerleri Şam'a gelerek Faysal'ın askerlerini mağlup edip yönetime el koydular. Fransızlar ilk iş olarak, bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Fransızlar ilk iş olarak şimdi bile çekilen bu acıların, akan kanın temelini, sebebini oluşturacak o hamleyi yaptı. Hem bölüp daha rahat yönetmek hem de kendisinden sonra da birlik olup istikrara kavuşamasınlar diye mezhepsel ayrılıkları derinleştirmek için Suriye'yi beş ayrı bölgeye böldü. Halep, Şam, Dürzi bölgesi, Alevi bölgesi ve Lübnan tarafı olarak beşe böldü ki bunlar milli bir birlik kuramasın, Fransızlara karşı gelemesin istendi. Yani rahat yönetmek için. Epey tanıdık gelmiştir bu senaryo size. Hatta Fransızlar Suriye'deki Sünni çoğunluğun etkisini kırmak için e, Dürzilere, Alevilere ve Lübnan Hristiyanlarına büyük iltimaslar tanıdı.
O zaman atılan bu fitne adımları bugünkü kan ve gözyaşının temelini oluşturmuştur. Fransız sömürge yönetimi altında halkta inanılmaz bir yoksulluk ve açlık vardı. Yani düşünün, üretimin çoğu Fransa'ya gidiyor ve bu zulüm arttıkça halk birbirlerine farklı inançlarına rağmen yakınlaşmaya, direniş için birleşmeye başladı. Şunu hiç unutmayın bakın, her şey inceldikçe kopar ve sonu gelir fakat zulüm kalınlaştığı zaman, yani çok arttığı zaman sonu gelir. Artık müstahak olur yani başına geleceklere. Suriye'de yakın zamanda biz buna şahit olduk. İsrail'de de buna şahit olacağız. Hep birlikte şahit olacağız. Suriye'de halk Fransız mandasının baskılarına karşı artık küçük küçük birliklerle askeri idari noktalara saldırmaya başladılar. bin dokuz yüz yirmi beşte başlayan bu isyan bin dokuz yüz yirmi yedide yaklaşık iki yıl sonra Fransızların çok ağır silahlar kullanması sonucu bitti. Fakat Büyük Suriye İsyanı denen bu isyanlar sırasında Fransızlar tarafından öldürülen kadın, çoluk, çocuk sayısı bugün bile tespit edilememiştir, bilinmemektedir. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri gelip Almanya'nın e, Fransa'yı işgal etmesiyle Fransa hükümeti zayıfladı. Ardından Fransız yönetimi kırk birde devrilince Suriye'deki sömürge faaliyeti fiilen sona erdi. Fakat Fransız askerlerinin tamamen çekilmeleri yaklaşık beş yılı buldu. Yani bin dokuz yüz kırk altıyı buldu. Bundan sonra meydan Suriye halkına kalacak ve kendi kaderlerini çizme sırası artık onlara gelecekti. En azından öyle olması bekleniyordu. Peki gerçekten öyle mi oldu? bin dokuz yüz kırk altıya kadar Fransızların bölüp yönetmek için halka enjekte ettiği bu mezhepsel fitneler tamamen hallolup işler yoluna mı girdi? Bu bölümde bu kadarla iktifa edelim ve ikinci bölümde, yani sonraki videoda bu soruların cevabını verelim. Videoyu beğenip abone değilseniz abone olur, bana destek verirseniz çok sevinirim. Video yüklediğimde anlık haberdar olmak için bildirim ziline de tıklayabilirsiniz. Bu tarz videoları sevecek arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.